Hepinize selamlar arkadaşlar. Çağdaş'ın İngilizce Dil Okulu YouTube eğitim kanalına tekrardan hoş geldiniz. Haydi orta seviye cümle kurma serisinde dördüncüdeyiz. Hadi birlikte 10 adet farklı cümleyi çevirelim arkadaşlar. Kurslarımızdan da ekstra haberdar olabilmek için WhatsApp hattımızı ekledik arkadaşlar. Buradan Çağdaş Hoca'nın WhatsApp hattı ile birlikte iletişime geçebilirsiniz. Kurslar hakkında daha detaylı bilgiler elde edebilirsiniz. 37 adet kursumuz bulunmaktadır. Her seviyede istediğiniz kursu alabilirsiniz arkadaşlar. Onu belirteyim. Videomuza başlamadan önce bir like, beğeni atarsanız çok memnun kalırım arkadaşlar. Hadi birlikte başlıyoruz. Şunu diyor. Annesinin uyanık aklı Ali'nin yalanlarını yakaladı. Öz konudaki ifade uyanık aklı. Annesinin uyanık aklı. His mother's uyanık, alert diyebiliriz. Uyanık anlamında. Alert mind, akıl, zihin anlamında kullanabilirsiniz. His mother's alert mind. Annesinin uyanık aklı, uyanık zihni, uyanık fikri Ali'nin yalanlarını yakaladı. Yakalamak anlamında catch fiili caught olarak gelsin. Caught, yakaladı. Ali'nin Ali's lies. Ali'nin yalanlarını yakaladı diyoruz. Şöyle cümlemizi kısaca gerçekleştirebiliriz. Şunu küçük yazalım. Tamamdır. 2. Adam utandı. Çünkü çalmakla hata ettiğini biliyordu. İlk olarak şurada bağlaçla devam etmiş. Çünkü ile because ile birlikte bağlarız. Adam utandı. Utanmak anlamında feel ashamed. Yani şöyle diyor arkadaşlar. The man feel felt'e dönsün. Utandı, hissetti. Bu feel hissetmek fiiliyle birlikte ashamed kullanırsak utanmış olmak anlamında sıfatlaştırırsak feel ashamed şeklinde utanmak anlamını katarsınız. The man felt ashamed because diyorsunuz. Çünkü çalmakla hata ettiğini biliyordu. O biliyordu demiş. Hadi başlayalım. Burada bir that clause var. He knew. He knew that. Yani o biliyordu ki. Ama da bir cümle daha. Hadi bakalım. Çalmakla hata etti diyeceğiz. Daha da past'a gitmiş. İstersen past perfect tense'de gösterelim arkadaşlar. He had been hata etmek wrong. Yani hatalıydı. He had been wrong. Hatalıydı. Şöyle. Neyle? Çalmakla. Wrong ne? Hatalı. Sıfat. Sıfattan sonra fiil gelecekse to infinitive geliyor. To steal diyoruz. Bırakıyoruz. Yani şöyle because çünkü he knew that o biliyordu ki he had been wrong to steal. Çalmakla hata ettiğini biliyordu şeklinde. Devam. İnsan kulağı yalnızca çok sınırlı bir frekans aralığını kabul eder. İnsan kulağı özne konumdaki ifade. İnsanı human'la verebiliriz. Human ear. İnsan kulağı. Kabul etmek anlamında admit, accept kullanabiliriz. Admit. Onaylar, kabul eder anlamda kullandık. Neyi? Yalnızca çok sınırlı bir frekans aralığını, bu nesne konudaki ifade. Yalnızca derken only ile birlikte girebiliriz. Only Burada sıfatlamaması var. Frekans aralığı frequencies, frekans olarak veririz. Aralığı da range olarak birlikte veririz. Tamam. 1 e çok, very, sınırlı, limited, a very limited, çok sınırlı bir frekans aralığı, range of yapısı karşımıza çıkıyor hemen. Range of frequencies diyeceğiz. Şöyle bitireceğiz. Frekansları da bu şekilde vermiş olacağız. Frequencies. Sıklık anlamında da geliyor tabii ki, değil mi? Frequency. Sıklık anlamında. Ya da sıklıkla dediğimiz zaman frequently, değil mi? O da işte usually, ondan sonra often, generally, bunlar kullandığımız zaman da yine aynı eş anlamla birlikte verilebiliyordu. Frequencies. Frequency yani frequently yani sıfat halinde sık sık anlamında kullanabiliyoruz. Zarf halinde düzeltiyorum arkadaşlar. Her neyse, the human ear admits only a very limited range of frequencies. Frekanslar, bakın aklınıza öyle gelebilir. İnsan kulağı kabul eder. Neyi? Only a very limited range of frequency. Çok sınırlı bir frekans aralığını, aralığı da range of'la birlikte verdik. Nın aralığı anlamında kullanılmaktadır. Oyuncu balkonda duyabilmek için sesini yükseltti. Oyuncu konudaki ifade the actor. Sesini yükseltmek, raise'i kullanın. Raised, yükseltti, arttırdı anlamında kullandık. His voice. His voice. Sesini yükseltti, arttırdı. Duyabilmek için, mak için, mek için amaç bildiren burada bir clause var. Fiille birlikte kullanacaksınız arkadaşlar. Yalın fiille birlikte. To, in order to, so as to, 3 tane genellikle kullanılır. Ben de so as to'yu kullanacağım. Tekrardan hatırlatıyorum. Üçü de birbirinin yerine kullanılabilir. Mak için, mek için anlamda kullanılır. Devamında yalın fiil ister. So as to, in order to, to. Duyabilmek için. Aynı zamanda burada ek bir şey daha var. Fark ettiniz mi? Ebilmek, abilmek anlamı. Burada. Yani o zaman iki tane yapımız var, değil mi? Ebilmek, abilmek anlamında. Birincisi to be able to, ikincisi de can modalı. Able to modal değil, bir yapı ama can gibi çalışabiliyor. Burada can modalı kullanılamayacağı için tek alternatif able to yapısı. So as to be able to, able to duyabilmek için, to hear neyi balkonda diyeceğiz, bitireceğiz. In the balcony, şu kadar. Tamamdır.
So as to'yu da bu şekilde anlayabilirsiniz ve ebilmek, abilmek anlamını be able to ile içine entegre etmiş oluyoruz. Günlük gazeteleri okumak dünyada neler olup bittiğinin farkında olmamızı sağlar. Mükemmel bir cümle. Günlükte de çok kullanılır tabii ki. Günlük gazeteleri okumak özne konumdaki ifade. Bunu yazacağız. Okumak sıfat düzeltiyorum fiille birlikte yapmış. Fiil isimleşmiş. Yani gerund infinitive konusu, isimleştirme konusu, fiil isim yapma. İkisi de olur mu? Özne konumda tabii ki olur. Okumak. Fiilimiz ne? Reading. Şöyle de başlarsınız arkadaşlar. Bakın reading günlük daily newspapers. Newspapers. Şöyle yazacağım. Bu gerund ifade olarak özne konumda getirdim. Reading daily newspapers. Günlük gazeteleri okumak. Bunu peki şöyle yazabilir miydik? To read daily newspapers yine olurdu. To infinitive'de, gerund'da özne konumunda getirilebilir. Ama biliyorsunuz ben genelde hangisini tercih ediyorum? Bu daha güzel durduğu için, daha okuması, daha kullanışlı, daha basit, akıcı olduğu için gerund ifadeyi özne olarak getiriyorum arkadaşlar. Yazı olarak da daha kaliteli görünmektedir. Çünkü to en başta özne konumda geliyor. Biraz daha böyle çetrefilli gibi görünüyor. O yüzden onu yazmıyorum. Gerund ifade olarak özneye getirdim. Tamamdır. Sağlar diyor. Make'i kullanacağım burada. Makes. Sağlar. Kime sağlar? Bize sağlar. Makes us. Makes us. Bize sağlar. Farkında olmamızı. Farkında olmak ifadesi ne arkadaşlar? Aware of değil mi? Aware of. Yani make nokta nokta aware of kalıbı. Farkında olmamızı sağlar dedik. Tamamdır. Neyden farkında olmamızı, neyi farkında olmamızı, dünyada neler olup bittiğini, neler olup bittiğini, ne, what'la birlikte gir diyor. Dolayısıyla bir noun clause cümleciği uygula diyor. Aslında neler olup bitiyor? Öznesi yok. Hani what's going on deriz ya, neler olup bitiyor. What's going on here? Mesela burada neler olup bitiyor? Neler oluyor burada dostum vesaire, hani speaking terimleri de kullanabiliriz. What's going on? What is going on şeklinde yazıyorum. Neler olup bitiyor? Nerede? Dünyada. In the world diyeceğim. Bitireceğim. Hiç de zor değil. Temelli, basit bir cümleyi, yapıyı bu şekilde koymuş olduk. Noun clause yapıyı da sevgili arkadaşlar aklınızda iyi tutunuz. Hakim üniversite öğrencisini sert bir ihtarla serbest bıraktı. Hakim, the judge. Judge aynı zamanda yargı ya da yargılamak anlamında da kullanılabilir tabii ki. The judge serbest bıraktı. Let off'u kullanacağım. Let nokta nokta off kalıbıdır arkadaşlar. Release gibi düşünebilirsiniz. Serbest bırakmak anlamında, bırakmak anlamında, salıvermek anlamında kullanılabilir. Let zaten ikinci halde de let olarak geliyor. Let kimi? Üniversite öğrencisini, the university The university student. Tamam. Off dedim. Serbest bıraktı dedik. Sert bir ihtarla ile. With edatını getirdim. With sert. Stern'ü kullanalım. A stern, sert. Warning diyelim. Warning. Uyarı, ihtar anlamında warning'i kullanıyoruz tabii ki. Warn fiilinden geliyor. Gördüğünüz gibi gerund ifade getirdim. İhtar yani uyarı anlamında isimleştirmiş oldum arkadaşlar. Warn zaten uyarmak demektir. With a stern warning. Sert bir ihtarla, sert bir uyarıyla let off. Serbest bıraktı dedik. Bazen en olası olmayan insanlar başarılı bir şekilde işbirliği yapmayı başarır. En olası olmayan insanlar, unlikely istiyor burada. Olası olmayan. Ama en diyor burada. The most unlikely people şeklinde kullanırız orada. Bazen diyor, sometimes'ı cümlenin başına getiriyorum. Simple present tense'i B1, B2 kursunda anlatırken arkadaşlar cümle içine de sometimes'ı zarf pozisyonda özne yüklem arasında getirebilirsiniz. Ama böyle cümlenin başında da çoğu kez getiriliyor. Virgülsüz bir şekilde koyabilirsiniz. Buradan da belirteyim arkadaşlar. Yani getirilebilir. Sometimes the most unlikely, olası olmayan anlamında kullanmış olup unlikely people, insanlar yapmayı başarır. Başarır fiilini kullanacak. Başarmak fiili succeed ya da manage kullanabilir. Manage. To bir şey yapmayı, işbirliği yapmayı. Collaborate. Collaborate. İşbirliği yapmayı başarırlar. Tamamdır. Başarılı bir şekilde kaldı. Başka da bir şey kalmadı. Successfully'yi burada kullanalım. Successfully. Başarılı bir şekilde işbirliği yapmayı başarırlar demiş oluyoruz. Derginin son sayısı Anadolu'nun kadim uygarlıklarını ele alıyor. Derginin son sayısı özne konumdaki ifade. The sayı anlamında edition'ı kullanacağım. Yani yazı anlamında. Son sayı. Son baskı gibi düşünebilirsiniz. The last ya da latest getirebilirsiniz son anlamda. Current da diyebilirsiniz arkadaşlar. The latest ya da the current edition of, düzeltiyorum. E ile yazacağım. Edition of dergi, magazine. Magazine. Özne konumdaki ifade. Ele alıyor. Ele almak anlamında discuss'ı kullanılır. Aynı zamanda tartışmak anlamında kullanılır, değil mi?
Discusses. Tartışıyor, ele alıyor anlamında kullandım. Neyi arkadaşlar? Anadolu'nun kadim uygarlıklarını. Kadim demek eski demek. Ancient'ı kullanacağım. The ancient uygarlıklar, medeniyetler, civilizations, civilizations of Anatolia. Anatolia. Tamamdır. Bilmediğiniz kelimeler olabilir. Ancient, kadim, eski, tarihi anlamda kullandım. Civilizations, medeniyet, uygarlık anlamda kullanılır. Anatolia'da zaten Anadolu anlamda kullanılır. Magazine, dergidir. Edition, baskı, sayı anlamda kullanılabilir. Tamam, discuss'ta tartışmak, ele almak anlamında kullanılır. The latest edition of magazine discusses the ancient civilizations of Anatolia. Dergi, derginin son sayısı Anadolu'nun kadim eski uygarlıklarını ele alıyor demiş olduk. Kamuoyu hükümetin ekonomi konusundaki son planından şüpheli görünüyor. Görünüyor diyor. Seem fiilini kullanalım mı orada? Kamuoyu derken public, yani insanlar, tümünü kapsıyor. The public seems, görünüyor. Tekil olarak aldım arkadaşlar. Seems nasıl görünüyor? Şüpheli. Doubtful. Şüpheli görünüyor. Doubt, kuşkulanmak, şüphelemek anlamında da kullanılır. Doubt'ın şüphe, kuşku anlamında var, onu da belirteyim. Zaten türevidir. Doubtful. Şüpheli, kuşkulu anlamında. Ne konusunda? About. Son planından. Hükümetin ekonomi konusundaki son planından. O zaman şöyle diyeceğiz. İlk olarak hükümetin, the government's, siz belki of'la birlikte yazarsınız, ters çevirirsiniz. Ben s takısıyla birlikte yazıyorum. Hükümetin, the government's, son, last plan, ekonomi konusunda, on economy. Şöyle. Tamamdır. Siz şöyle yazabilirsiniz. The last plan on economy of government, of the government şeklinde gösterebilirsiniz. Tam tersi ya da s takısıyla birlikte böyle verebilirsiniz. N'ın ifadesini, iyelik ifadesini. Hadi son cümle. Halkının aydınlanması için çok çalıştı. Aydınlanma anlamında enlightenment'ı kullanabiliriz. Tamam, hadi hemen yazalım. He worked, değil mi? O çalıştı. Worked hard diyelim, çok çalıştı. İçin, aydınlanması için. Aydınlanma, enlightenment diyelim. For the, of'la vereceğim iyelik ifadesini. For the enlightenment of his people, halkının aydınlanması için he worked hard.
Enlightenment, aydınlanma anlamında kullandık. Enlighten, aydınlatmak, aydınlanmak anlamında kullanılabilir. Buradan da yeni bir kelime olarak belki öğrenmiş olabilirsiniz arkadaşlar. Lütfen bunlardan not alınız. Ve yeni öğrendiğimiz kelimeleri not alıyoruz ve bunlarla birlikte ekstradan kendi özgün cümlelerimizi kuruyoruz. Öğrendiğimiz yapılarla birlikte. Hangi yapıyı öğrendiyseniz daha iyiyseniz arkadaşlar. Eksik kaldığınız yapılarla birlikte de lütfen öncelikle konu çalışın. Ondan sonra da full cümle kurma egzersizini birlikte yapalım arkadaşlar. Tekrar görüşürüz 5. bölümde.